Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ve bundan sonraki derslerimizde yeni basım kitaplarımızdan devam edeceğiz. Şimdi biz zaten burada yeni basımda işte yine bu şekilde devam ediyor. Doğruda açıları biz yapmıştık işte. Yani en son tümler ve bütünler açılar kavramındaydık. Oradan devam edeceğiz. Sonra üçgende açılar vesaire olacak. Şimdi kaldığımız yerden biz devam edelim. Evet, şimdi bu dersteki konumuz açıortay konusu olacak. Açıortay bir açıyı iki eş açıya ayıran ışındır. Örneğin A C açısını e, iki eş parçaya ayıran ışınımız B D açıortaydır e, ve B D ışınıdır. B D açıortaydır. Yani aslında isim olarak sıkıntı yok. Açıyı ortalayan açıortay. Yani bu şekilde aklımızda kalabilir. Kenar kenar ortay şeklinde. Yani herhangi bir açı iki, iki eş parçaya bölen açımıza e, açı, e, şey ışınımıza açıortay diyeceğiz. Şimdi sorularımıza geçelim. Şimdi A B C doğrusal noktalardır. A B D'nin açıortayı ile D B C'nin açıortayı arasında kalan açı kaç derecedir? Şimdi tabii ki A B C doğrusal demek ne demek? yüz seksen derece demek. Doğru açı demek. Bunun açıortayı ile bunun açıortayı arasında kalan açı. Şimdi burada e, şu açılar sonuçta açıyı ortalayan anlamında olduğu için açıortay olacak bu şekilde. Sonra burada da şöyle eşit olacak. Şimdi ben buna eğer ki A'ya A dersem, buna da B'ye B dersem iki A artı iki B kaç olmak zorunda? Doğrusal noktalar olduğu için doğru açı olacak. Yani yüz seksen derece olacak. E, madem o zaman iki A artı B eşittir yüz seksen olur. iki tane A artı B yüz seksen ise A artı B doksan derece olacaktır. Yani bu birin, bunun açı, bu açı iki açı ortay arasında kalan açı o zaman doksan derece olacaktır. Bu şekilde hesabımızı yapmış oluyoruz. Yani bu klasiktir. Yani doğru açıyı doğru açını doğru açıda iki açı ortay arasında kalan açı her zaman doksan derecedir. Yani burası yüz yirmi, burası altmış olsa da, burası yüz, burası seksen olsa da her zaman doğru açı iki tane e, komşu bütünler açı diyelim, öyle diyelim. İki tane komşu bütünler açının açı ortay arasında kalan açı her zaman doksan derecedir. İki tane komşu bütünler. Komşu bütünler demek ne demekti? Bir kenarı ortak olan açı demekti. İki tane kom, e, komşu bütünler açının arası, açı ortay arasında kalan açı ne olursa olsun, kaça kaç bölünürse bölünsün her zaman doksan derecedir. Diktir yani.
A B D'nin açıortayı ile B D C'nin açıortayı arasında kalan açı da kırk beş derece olacaktır. Yani e, komşu tümler iki açının açıortayı arasında kalan açılar kırk beş derece olur ama şöyle bunu uygulamalı olarak yapalım. Renk değiştirelim. Şimdi bu bunun açının açıortay arasında kalan açı bu. A B D ile D B C'nin açıortay arasında kalan açı, açıortayı da bu. O zaman bu ikisinin arasında kalan açılar şöyle, pardon şeyi unutmam, unutmuşuz. Şöyle çektik. Bunlar eşit. Şunlar da şöyle. O zaman buna A olursa bu da A olur. Bu B olursa bu da B olur. Demek ki iki A artı iki B eşittir doksan derece. A artı B iki A artı B eşittir doksan derece. Buradan A artı B kırk beş derece olur. Görüldüğü üzere komşu tümler iki açının açıortay arasında kalan açı kırk beş derece olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıda verilenlere göre D B E kaçtır diyor. Şimdi burada yapacağımız tek şey şu A ise bu da A'dır. Bu açıortayla alakası yok ama onu söylemek lazım. Bu B ise bu da B'dir. A B C doğrusal, yani doğru açı demek istiyor. iki A artı iki B iki A artı iki B artı kırk eşittir. Ne olması gerekir? yüz seksen olması gerekir. Buradan iki A artı iki B eşittir yüz kırk derece olması gerekir. A artı B buradan yetmiş çıkar. Bize ne soruyor şimdi bu adam? D B E'yi soruyor. D B E yani A artı B artı kırkı soruyor. A artı B kaç bulduk? yetmiş. yetmiş kırk daha yüz on derece olacaktır. Bizden istenen açının ölçüsü. Bir yelpazenin tamamen açık olduğu durumdaki görünümü aşağıda verilmiştir. Bu durumda bir ve on üç numaralı çıtalar arasındaki açıklık yüz seksen derecedir. Yani doğrusaldır. Doğrusaldır. Bu yelpazenin açıklığı birbirine eşit uzaklıkta bulunan ve O noktası etrafında hareket edip ardışık olarak birbiri üzerine katlanabilen yelpaze çıtaları ile ayarlanabilmektedir. O zaman demek ki bu açıların her birinin ölçüsü A ise bir ile on üç arasında tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane aralık vardır. on iki A eşittir yüz seksen ise A eşittir on beş mi? bir kere on iki, on iki, altı kaldı. beş kere on iki, altmış, on beş. A on beş. Tamam mıyız? Bu yelpazenin üç numaralı çıtası ile çıtası dört numaralı çıta üzerine üç numaralı çıtası dört numaralı çıta üzerine. Tamam. Şöyle şurası gelecek. Buraya gelecek. Burası zaten o, tamam. on iki numaralı çıtası da dokuz numaralı çıta üzerine gelecek. Yani aslında, aslında bir dakika biz bunu güzelce çizelim. Madem yelpaze güzel çizilmiş, çektik, çekilsin. Sonra on iki dokuza gelecek. Şurası bir açı olacak. Yani bir açı şuradan dokuzu şöyle çizmeye çalışayım. dokuz şöyle olacak. Yani bakın on iki dokuzun üzerine gelecekse o zaman şurası on üç ise burası dokuz oluyor. on iki ile dokuz arası yok. Çektik. Sonra, sonra üç ile dördün üzerine gelecekmiş. üç ile dördün üzerine gelecekmiş. Yani şöyle şey pardon şeyi olsaydık. Geri al diyelim. Şeyle çekelim. Şununla çekmek daha mantıklı olacak. üç ile dördün üzerine gelecek. Şurada bir yer olacak. Şöyle yani. Burada da e, bir burada, dört burada olacak. Bu şekilde üç ile pardon üç ile dördün üzerine gelecek ama şurası şurası şöyle çektiğimde dört ile iki gelecek şurada. Şurada bir tane daha var. dört ile iki gelecek ama üç ile dört üst üste gelecek. dört ile iki kalacak. Şöyle olacak yani. Tamam mıyız? Şurada iki kalacak. Ama şuradaki açıklık artacak. Şu şuraya geleceği için değil mi? Şöyle artacak. Tamam. Sonra şunlar aynı. dört, beş var, altı var, yedi var, sekiz var. dokuz numaralı çıta üzerinde gelecek şekilde katlandığında yelpazenin bir ve on üç numaralı çıtalar arasındaki açının açıortayı kaç numaralı çubuk olur? He, bir ve on üç numaralı. Ya ama ben boşuna uğraşmışım ya. Yani direkt soruyu okusaymışım aslında. Ben şu açıları soracak diye yani beklemiştim de. Zaten bununla hiç alakası yok. Katlansın veya katlanmasın. Yani Allah aşkına yani bizi çok boşuna uğraştırdı. Aşk olsun. Şöyle ya, şurası, şurası ve şöyle olacak ya. Hatta renk değiştirelim. Yani, yani bir ile on üç arasında yüz seksen var. doksan derece olacak ya. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kere on beş doksan. yedi numaralı çubuk olur yani. Boşuna uğraştık.
Şimdi yalnız arkadaşlar ben şunu yanlış düşündüm. Mesela yelpaze <laughs> kullanmadığımız için e, şöyle burada bunlar sabit kalmıyor. Bunlar sabit kalmıyor. Yani bu e, kaç birim kısalmış oluyor? bir, bir, iki, üç birim kısalmış oluyor. Doğru mu? üç birim buradan gitti. Buradan ise bir birim gitti. Bakın bir birim gitti. Yani bir buraya geldi yani. bir buraya geldi. dört birim kısaldı. dört birim kısaldı arkadaşlar. Yani arada ne kadar oldu o zaman? bir birim, dört birim kısaldı. Kaç birim vardı? on iki birim vardı. on iki birim vardı. on iki birim vardı. on iki birim vardı. Yani on iki dokuzun üzerine geldiyse o zaman kaç birim gidecek? bir, bir, iki, üç. on üç şuraya gelecek. Bakın şöyle olacak. Hepsini silelim şimdi. bir, iki, üç. Yani bir, iki, üç. on üç ona gelecek. Şöyle. üç dörde gidecekse bir de buraya gelecek. Bir de buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle olacak yani. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç kere sekiz, sekiz kere on beş, doksan. Yarıya böldük. Bir tanesi on beşti değil mi? Bir tanesi on beşti. dört tanesi gitti. E, dört tanesi gitti. Ne kadar gitti burada? bir, iki, üç, dört tane. dört kere on beş, altmış, altmış gitti. O zaman bir yanlış mı saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere on beş, yüz yirmi olacak. yüz yirmi. yüz yirmi olacak. O zaman altmışa altmış diye bölünür. Şimdi on beş, yirmi, on beş, otuz, on beş, otuz, kırk beş, altmış. O zaman altı numaralı çubuk olur. altı numaralı. Ben bir ve on üçün sabit kaldığını düşündüm arkadaşlar. Yanlış düşündüm. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Yeni kitaptan takip edeceğiz. Birazcık daha renklendirilmiş ve üçüncü sorular sınava yönelik yapılmış. Bir sonraki dersimizde iki paralel ve bir kesen aksiyomun arasında kalan açıları inceleyeceğiz. Yani artık bundan sonra doğruda açılar devam edeceğiz özelliklerimize. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.